Sağ olun efendim. Amasya'ya selamlar. Peki, telefon açalım. Selamünaleyküm.
Maalesef kırk beş gün önce ülkemizde gerçekten çok üzücü bir olay yaşandı. Asrın felaketi denilen yedi nokta yedi ve akabinde yedi nokta altı şiddetindeki depremlerle uyandık. İlk yedi nokta yedi şiddetindeki depremde yine bu saatlerde sıfır dört on yedi idi. Tabii hala tüylerimiz diken diken oluyor anlatınca, duygulanıyoruz, çok duygulanıyoruz. O gün, e, yine bu ekibimiz nöbetteydi. İlk işimiz bütün arkadaşları göreve çağırmaktı. Ve o saatten itibaren çalışmaya başlayan bu isimsiz kahramanlar beş yüzün üzerinde vatandaşımızı canlı olarak enkaz altından çıkardılar. Bir, birlik beraberlik içerisinde kardeşlerimizle, arkadaşlarımızla, e, mesai arkadaşlarımızla ilk sahurumuzu yapıyoruz. Rabbim şimdi tuttuğumuz tutacağımız oruçları kabul etsin.
Depremin ilk günü burada nöbetçiydik yine. Benim ekibimle birlikte biz nöbetçiydik. Bugün yine arkadaşlarımızla beraber Ramazan'ın ilk günü nasip olursa sahurumuza kalktık. Arkadaşlarımızla sahada nasıl omuz omuza çalışıyorsak burada da normalde biz bir aile edasında çalışıyoruz. Deprem günü arkadaşlarımla birlikte nöbette o acı günü yaşadık. Onun akabinde kırk beş gündür biz itfaiyede kesintisiz görev yapıyoruz. Ailemizden uzak, çocuklarımızdan uzak bir fiil hizmet gerçekleştirdik. Buna da devam ediyoruz.